Arkadaşlar bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Yanımda babam var. Babam videoyu çekiyor. Ee, ağaç kazmayla başlayalım şöyle. Yanımda da abim var. O da Valorant oynuyor bilenler varsa. Odun kazmadan başlamıyor bu oyun. Çünkü e, kreatifte değiliz. Kreatifte odun kazmadan da başlayabiliriz ama yani kreatifte bütün eşyaları alabiliyoruz. O yüzden ben bunu alıyorum, bunu oynuyorum. Şimdi kendimize şöyle eşyalarımızı yapalım. Yapalım. Şöyle crafting table bunu. İlk önce bir kendime kılıç yapalım. Kazma da yapabiliyorum. Kazma yapayım. Şimdi alalım crafting table'ımızı. Gidelim taş kazalım. Taş eşyalarımızın hepsini yapalım. Taşımızdan bir yedi tane falan, on tane falan yapalım. Ya da yirmi tane olsun. Ben sonra hemen taş eşyalarımı yapayım. Tamam, dokuz ve yirmi. Tamamdır. Şimdi biraz daha az kazalım. Tamam.
Yaman kardeş, şimdi Minecraft'ta ne yapıyorsun sen?
Oyunu bitirmeye çalışacağım.
Ee, bayağı kupa almışsın gördüğüm kadarıyla.
Evet. Babam diyor bunları. Biz Game Mode'da bitirdik oyunu ama hiç normalde bitirmedik. Şimdi
altmış kadar kupan var bildiğim kadarıyla.
hı hı, bazı kupalar yok, yok ama.
Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın.
<laughs> O ne demek ya?
<laughs>
Şöyle kazmamı da yapayım. Baltamı da yapayım. Bir tane yün harcayacağım. Çünkü kendime evime tablo yapacağım.
Şimdi ilk baştan taştan bir ev yapmak istiyorum.
Yaman kardeş, bu videoda birazcık kendinizden bahseder misiniz? Kaç yaşındasınız?
Ee, beş buçuk yaşındayım. Şu an ikinci defa videomu çekiyorum. Ee, Hello Neighbor videomu izleyenler varsa abone olsunlar.
Ne tür oyunlar oynuyorsunuz?
Ee, Fortnite, G T A beş, sonra Minecraft, sonra mesela Monopoly,
Oo.
sonra böyle The Forest oynuyorum.
Oo.
Sonra geri kalanları zaten son oynadığım oyunu biliyorlar. Babam da Demons oynuyor.
Demon Souls.
Ee, ben bir de son olarak Hello Neighbor oynuyorum. Bir de Secret Neighbor. Şimdi evimiz şöyle açık olan bir yer bulalım. Ev yapalım. Ağaç evi yapabilirim mesela. Ağaç ev. Şu ağaca bir ağaç evi yapalım. Buradan çıkalım. Şunların etrafını kazacağız maalesef. Ağaçları yıkmak istemiyorum ama yıkacağım. Şöyle. Şöyle. Ben abimle bazen Minecraft'ta ev kapışması da yapıyorum. Buradan böyle bir şey yapacağım. Bir kere sizlere yapmıştım. Hatta isterseniz abimle ev kapışması yaptığım videolardan da çekebiliriz. Böyle yaptık. Şöyle çatısını yapalım. Bir de üst katı olacak. Şöyle. Şöyle parkurlu bir çıkış. Şöyle çıkalım. Yani ikinci ağaçla birleşme gibi bir ev olacak. Şöyle yapalım. Şu taraflar da kapalı olsun. Biraz daha taş kazmam gerekiyor. Yetmedi. Tamam, biraz daha taş.
Çok güzel bir ev oluyor.
Şöyle göstereyim. Kanalımı izleyerek siz de bu evden yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki kumlardan kazıp kendime bir tane şey yapıp e, işte anladınız, fırın. E, fırın yapacağım. Bir tane de o da
Bu videonun adını ne koyalım? Minecraft'ta ağacın üstüne ev yapma.
Minecraft'ta şöyle koyalım. Minecraft'ta güzel bir modda ev.
Harikasın.
Ev modu yap.
Survival modda ev yapma.
Evet. Tamam. Ee, ismim de Yaman.
Abimin ismi Yağız. Şimdi şuradan şuraya şöyle köprü çeksem mi acaba? Neyse.
Yamancım, okula gidiyor musun?
Gidiyorum, anaokuluna gidiyorum. Birinci sınıfa gidenler varsa lütfen yaz.
Videonun yorumlarında belirtsinler.
Evet. Hatta like bile atın. Videomu da beğenin.
Beğen butonuna gömçürmeyi unutmayın dostlar mı diyorsun?
Hı hı. Bu arada like atmazsanız bir daha video çekmem ha.
<laughs> Atarlar babam. Ben atarım sana, sen merak etme.
Hayır, onlar atacak. Buradan arkadaşlarıma da selam vereyim.
Yamancım, hangi takımı tutuyorsunuz? Efendim?
Beşiktaş, bir de Paris Saint Germain.
Vay.
Paris Saint Germain'i seviyorum.
Neden Paris Saint-Germain?
Hatta dün, çünkü güzel bir takım, güçlü bir takım.
Ee, hangi oyuncular var Paris Saint-Germain'de?
Messi, Mbappe,
Vay. Başka?
Neymar.
Neymar başka?
Başka bilmiyorum.
E, o üçü yeter zaten desene.
Evet. Mesela Ronaldo'nun takımını da biliyorum ama adını bilmiyorum.
Şu şeyin şarkısını bir söyle istersen.
Neyi?
Hello Neighbor'ın.
Hello Neighbor Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta?
Da.
Bırak artık peşimizi bu hususta. Seni bitirecek bu hususta. Seni bitirecek bu hususta. Hello Neighbor Kazım Usta.
Oha, bu adam he hile ya.
Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi. Aa dur, bu arada Minecraft'ın dungeon'ı da geliyor, onu da söyleyeyim.
Ha evet, bugün yarın Plus'ta yayınlanacak.
Bir tane daha koyun öldürürsem artık.
PlayStation Plus'ta senden bir Minecraft Dungeon serisi bekliyoruz o zaman.
Oo, bir tane köpek buldum, hemen bunu kendi köpeğimi yapmak istiyorum ama iskelet lazım. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Düşünemedim ya. Gel bakayım.
Ya bire yine sıfır olur mu?
Al sana. Kemik.
Harika.
Kemik. Kemik çıkardı mı? Evet. Al sana. Ah, çıkardı. Dur orada bakayım köpekçik.
Balık kemiği mi?
Ha? Arkadaşlar balığın kılçık kemiğini çıkarabiliyorsunuz. Bunu biliyor muydunuz? Bakın. Balıktan şey çıkardım.
Vay. Harika.
İnşallah kendi köpeğim olur. Oldu. Hadi gel bakalım. Oo, bir tane de iskelet buldum. Oo, iki tane iskelet.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. Köpeğim, köpeğim saldırsın.
Ah be.
Öldüm. Ama köpeğim yine de benim köpeğim değil mi? Köpeğim.
Olsun.
Köpeğim inşallah ölmemiştir. Arkadaşlar gidip bakacağım çünkü tek şansım o. Burada açabilir.
Şöyle bakalım.
Evet, malzemelerim burada.
Evet, burada da köpek nerede?
O buralardadır. Sen al malzemeleri. Ah, geldi bak.
Hayır. Sonunda.
Köpeğine bir isim koymak ister misin?
Olur da ilk önce
Django.
benim ilk önce isim koyma şeyine ihtiyacım yarıyor. Arkadaşlar onu nereden bulduğunuzu yazın. Çünkü ben bilmiyorum. Çünkü çok oynamıyorum artık. Eskiden oynuyordum çok. Ama bir problem oldu. Kendi böyle kendi karakterimi yapmak istiyorum ama o yüzden yapamadığım için çok oynamıyorum artık.
Geçenlerde de skin almışsın yetmiş dokuz liraya.
Hı hı, aldım da.
Aldın da yani benim kredi kartına yansımış o. Nasıl olacak o iş?
Sen kimsin? Hayır! Gel! Gel! Allah'tan evim, evim patlamadı.
Baba nasıl, kendisi mi almış?
Almış vallahi. Creeper'ı evinden uzaklaştırarak başarılı bir Creeper yok etme operasyonuna imza attın Yamancığım.
Ama o evim patlasaydı çok zor olur.
Yamancığım, bundan sonra her gün bir video gelsin mi on beş dakikalık?
Olur.
Şu video editleme işini de bir öğrenelim internet şeyden, internetten. Böyle çeker çeker koyarız on beşer on beşer.
Ay, benim köpeğim burada kalıyordu.
Bu Minecraft'ın serisi gelsin o zaman.
Evet. Minecraft'ın ikinci serisi de gelecek. Bu ilk serim Hello Neighbor'ın ilk serisi de geldi. Onu da izlemeyi unutmayın.
Aa, küçük zombi öldürdü seni.
O köpeğin yanında yine de. Bir dakika. Evim şu taraftaydı. Bakın şurada evim. Çok yakına yapmışım evimi. Ama ben şimdi senin aklını almaz mıyım?
YouTube kanalın ne Yaman, abone olalım.
Bak bak git git. Sen bak. Kılıcımı almış.
YouTube kanalın ne?
Ama.
Atlayarak gitme, canın düşüyor zaten oradan da.
Tamam.
Onun elinde bir de kılıç var.
İskelet gider misin?
İskelet de var. Şeye söyle saldırsın.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Ne? Köpek o kendisi saldırıyor zaten bak.
Ha, köpek saldırdı aynen.
İnşallah ölmez.
Bitir onu be. Bitir onu Django. Bitir onu Django.
Ah!
Helal sana be Django be.
Ölmedi.
Aha geldi.
Köpeğim öldü.
Köpek de öldü. Sen de öldün.
Evet. Yine köpek yaparız, bir şey olmaz ona.
Atlayarak gitme. Zaten orada öğrendiler senin yerini. Sal, canın azalıyor.
Şimdi.
Baltayla saldır. Baltayla. Al baltayı eline direkt.
Ya nasıl bir şey bu ya? Arkadan arkalayacağım.
Bak, heh, tamam, canını azaltma burada.
Arkadan arkalayacağım onu. Şuradan arkalayacağım.
Oradan direkt önüne düşersin.
Yok düşmem.
Gelin.
Bak seni arıyor.
Bak şöyle yapacağım.
Elinde silah yok.
Şöyle yapacağım.
Baltayı al.
O arkadan geliyor şimdi.
Heh, al şimdi, balta yok mu? Oku al, oku al bari. Öldürecek oğlum. Kaç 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 kaç. Balık ye bir tane. Heh.
Aklıma bir taktik geldi.
Şimdi vur oradan baltayla. Heh. Eh.
O az önceki zombi büyümüş.
Eh, sen Yaman'a artistlik mi yaparsın? Böyle senin aklını alır.
Arkadaşlar bu arada abone olun. Bakın o küçük geliyor.
Bu çocuk pro, pro, pro. Minecraft prosu.
Ama artık yani uymam gerekiyor.
Evet, videonun artık sonuna geliyoruz. Yani on üç dakika olmuş.
Son dört dakika falan kaldı arkadaşlar.
Yes.
Efendim?
Ben sana söylediğim zaman bak, sana söylediğim zaman Yaman şu tuşa basacaksın. Tamam mı? Şuna. Buna basacaksın. Söylediğim zaman ama.
Tamam.
Ona bas. Ben hemen bana ver şeyi.
Evet.
Evet, on üç buçuk dakika.
Aba, creeper'lar geldi. Ve öldüm. Çok uzakta.
Olsun. Olsun.
Hadi diamond bulun.
Sen video editlemeyi biliyor musun Yağız?
Yani biraz.
Tamam, şu çektiğimiz videoyu şey yapacağız.
Hemen oradan gidip eşyalarımı alıyorum.
Ne yap?
Ağaçların üstüne gitmeye çalışıyorum.
Bu videonun üstüne editleyeceğiz. Yani köşesine koyacağız böyle. Yaman'ın ilk Minecraft videosunu ortaya çıkarmış olacağız.
Arkadaşlar ağaçların üzerinden gidiyorum.
Son bir dakika. Bir şey söylemek ister misin arkadaşlara?
Arkadaşlar bittiği zaman yarın yeni video geliyor. Aslında şimdi bir video çekebilirim istiyorsanız. Hello Neighbor videosu gelecek.
Bunu bir
Yani hafta sonu falan da şey çekerim. Minecraft'tan videosu çekerim. Ender gördüm. Enderman. Nerede? Bir bakalım, şu tarafa gitmiş. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. O, o ışınlandığı şeyler bak. O, onun o şeyleri bu tarafa gittiğinde o bu tarafa gitmiş oluyor. Bunu unutmayın. Her yerde bir şey var. Acilen bir şey yapacağım şimdi. Siz de yapabilirsiniz.
hadi de eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Ha.
Şş.
Şimdi ne yapacağım bilmiyorum.
Kaç oradan. Bas şimdi buraya. Bas.
Aa.
Tamam, öldün zaten. Ha, dur. Bırak şimdi bana ver.
Bak ben fotoğraf çektim şeyi.
Heh. Yes. Çok süper oldu. Tamam.